Herkese merhaba arkadaşlar Star Trek kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizler videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Abne Avruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yepyeni görüntüler geldi çiftten gelen yeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım Hak Navruz ve Ayça Aşık Turan çiftine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik sabahından bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.